Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün dudaksız olsak nasıl olurdu? Yemek yerken nasıl olurdu? Dudaksız olsaydık nasıl yemek yerdik gibi bir şey çekeceğiz. Bunlardan aldım. Biz bunu ağzımıza takacağız ve bunlarla burada bir şeyler aldık. Abur cubur falan, içecek falan aldık. Onları yiyeceğiz. Hadi başlayalım.
Ay şey akıyor.
Akacak güzel. Gülersen acıyor ama ben bunu denedim de.
Ay şey akıyor.
<laughs> Evet, şimdi ne yiyeceğiz?
Ay ne?
Bence çiğ kraker asit dişe asit. Sen kendine al.
Ne içiyor kraker? Tamam hadi.
Asit.
Hadi.
Hı. <laughs>
Artık eriyecek galiba. Ağzına girecek. Acıyor. Arada kaldı. Ben dışarıda. Yeniyor gayet.
Aa. Nerede boğazına kaçar.
Geldi.
Lan! <laughs> Ağzından ne gidiyor? Ya tükürük akıyor. Aa! <laughs> Yani ki.
Ya yine de yağmur gibi. Tamam öyle iyi oldu. Ben şunu yiyeceğim artık. Canım acıtıyor.
Aa! Lan.
Nice, nice.
<laughs> Yani.
Hadi.
<laughs>
Tamam.
Bence yeniyor.
Ne?
Yeniliyor.
Hangi yeniyor?
Ben şunu içeceğim. Ya onu içen ki.
Ay şunu...
Bence de kolay.
İçine de giriyor.
<laughs>
Aslında içine de...
Aa, ağzımda şunlardan var, daha yeni düştü. Bir dakika sigara içecek.
Hadi. Gözünden yaş geliyor yerine dedi. Tamam.
Kola.
Ben içeceğim.
Ay gelsin.
Nasıl içeceğim?
Kola çek anahtar.
Ne?
Yani, lan sen kola zaman basıyorsun.
Ne? Ne? Çok utanıyorum. Çok utanıyorum. Utanıyorum.
Gel dur.
Biliyorsun ya, ne yapıyorsun? Ölüyoruz sandım elimde.
Aa! Dikkat et.
Sus ya. Asaydı içeceğim öyle gitti şu anda. Ay ıslandı. Evde içeride gitti.
Tek de gidelim.
Ağlayacak. Çok kötü.
Hadi hadi iyice iyi ağlıyor yakamıyorsun.
Çok kötü oldun ya. Ay iyi misin Ayka?
Irnından çıktı, ırnından çıktı.
Hadi tamam. İçeri geçelim önce. İçeri yiyoruz çünkü. Hadi. Cis gel cis. Sonra gözüm akıyor.
Aa.
Ay. Arada kaldı aşkım.
Yeni ya.
Ay yeni. <laughs> Yeni ya diye ya. Çok güzel yeni.
Ya da çiğniyor bak.
Hayatımdaki en zor video, anladın mı?
Ya çiğniyor ama yutmuyor. Sadece çiğniyor.
Ne ne? Yatılıyor ki.
<laughs>
<laughs> Özellikle şunu çıkarttığındaki o yemekler karışıyor. <laughs> Yemekler karışıyor ya. Hepsini yutunca miden bulanıyor. Aa, göremiyorum ya.
Ah.
Yani hiç tutamıyorum ki. <laughs>
Dişle kava geliyor. Kava kava.
Hadi o hillaların tadalı ya.
<laughs>
Kafa verdi.
Ağzımda
Ay. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Sen kendine bak ilk önce. <laughs> Ağzından kaçıyordu. Hiç işe yaramıyor ki.
Geliyor. İçemiyorum.
Çok kötü. Çok kötü yemin ederim. Hadi tamam.
İçiliyor. Denesene.
<laughs> Akıyor. Evet akıyor. Bir kaşık suda oluyor.
Alamıyorum.
Bir kaşık suda oluyor da yemin ederim. Ay sen. Ay peçetemi bitti. Hadi neyse görevimiz oldu.
Girdi mi?
Daha girdiğini görünce.
İki daha geldi, iki daha.
Bence söyle. Ay ay midem bulanıyor. Ne oluyorsun?
Ya iç, içti ya, ağzıma gitti. Nasıl dökülüyor? Hissetmiyorum hala. <laughs> Çok büyük aldım. <laughs> Bence elinizle ya. Aha ağzın dışı ne?
Öyle şeyler düşüyor. Oradan düşüyor. Ay kusacağım. Kusacağım.
Acayip bir şey ha. Ağzın içi teyze eder ha. Ağzın kenarı dolu. Hadi açalım. <laughs>
Sus ya. <laughs> Yatağım belki onunla yatarım diye.
Bence kek yeniyor ki. Bak ben yiyorum.
Ay yeniyor. Acı çekiyorum. Yemin ederim acı çekiyorum ya.
Ben değil mi? Ben yiyorum.
Ne? Tekrar söyle. Ay sen...
Yeniyor, yeniyor.
Ali sen nerede niye şaşırdın? Ben öyle gördün mü? Ay ağzında yemekler var ama yiyemiyorum. Sen olarak da hiç tadını alamıyorum.
El, <laughs> elinle ya. Elinle ya al.
Ay çok kötüyüm.
Aa, şuran yandı.
İçtiğini sanıyor musun?
Aha. <laughs>
<laughs> Sen içtiğini düşünüyor musun gerçekten?
Ben içiyorum zannediyordum.
Ben en, en iyisini içiyorum.
Ha, onu, onu da içiyor. <laughs> Çok güzel.
<laughs> İçiyordu biraz önce, niye öyle oldu? Saçım, başım hep tükürük.
Ne içiyor aslında, geliyor da yarısı da gidiyor.
Ha, yarısı çoğu gidiyor.
Oha!
Ay,
Ya, hepsini alıyor, iğrenç duruyor hiç yani. İzlenecek bir şey değil yani. Bizim videomuz da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Nasıl videolar istiyorsanız onları da aşağı yazarsanız sevinirim.
ay çok kötüyüm.
Diğer videolarda yine görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Merve üstünü şuraya çırp.
Gerçekten. Ahmet ben çok kötüyüm. Senden daha kötü etkilendim. Benim o ağzımın
Değil mi?
Kapat ben.
tiksinçlikti ya.
Ben Merve abla işaret ettim.
Belki benim üstüm full kraker dolu.
Benim üstümde bir şey yok.
Ben yedim sanıyordum bunları ama tüm döküldü.